James Webb Uzay Teleskobu'nun son bulguları, evrenin kökenleri ve yapısı hakkındaki anlayışımızı temelden sarsarak bilim dünyasında büyük bir heyecan dalgası yarattı. Gözlemler, tek bir başlangıcı ve sonu olan sınırlı bir evren modelimizin yetersiz kalabileceğine işaret ediyor ve çoklu evren gibi radikal fikirlere olan ilgiyi yeniden alevlendiriyor. Eğer kuantum fiziğinin öngördüğü tuhaf olasılıklar gerçeğe dönüşürse, bu durum dünya görüşümüzde köklü bir devrime yol açabilir. Yaşadığımız bu dönem, dünyanın evrenin merkezi olmadığının anlaşıldığı zamanlarla kıyaslanabilecek bir nitelik taşıyor. O dönemde nasıl ki din adamları Galileo Galilei gibi araştırmacıları hapsetmiş, Giordano Bruno gibi düşünürleri sırf heliosentrik, güneş merkezli, dünya görüşünü savunduğu için yakmışsa, bugün de bilim dünyasında benzer bir paradigma mücadelesine tanık oluyoruz. Sanki mesele hakikate ulaşmak değilmiş gibi, bazı bilim insanları eski fikir ve teorilerinin hayatta kalması için pazarlık ediyor.